Tekrardan merhaba, Doktorumla Sohbet'e hoş geldiniz. Bu bizim 5. bölümümüz. Bugün sizlerle çok daha farklı bir konu işleyeceğiz. Tabii konunun önemine binaen yanımda gözlüğümü de getirdim. Gözlüğümü de takmak istiyorum. Çünkü beni de sizleri de çok etkileyecek bir konu olacağını düşünüyorum bu konunun. Bugün sizlere erken boşalmadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tabii hikayeye şöyle başlamak gerekiyor. Boşalmak nedirden başlamak gerekiyor aslında. Ereksiyon nedirden başlamak gerekiyor. Ereksiyonu biraz anlatmıştık. Yolunu, yordamını, çözümlerini, eksikliklerini, hastalıklarını ama boşalma aslında temelde bir üreme işlemidir biliyorsunuz. Hani kadınlarda ve erkeklerde birazcık daha farklı oluyor. Erkeklerde tek seferde spermin prostat sıvısı ve veziküler seminal sıvısı biriktirdikten sonra dışarı atılması demektir boşalma. Temel amaç üremektir. Bütün canlılar gibi insanlar da doğarlar, ürerler, yaşarlar ve ölürler. İnsan cinsinin bir farklılığı, bu belki de verilmiş bir özelliktir, belki de kazanılmış bir özelliktir ama bu üreme işleminin gerçekleşmesi için aslında yüksek bir motivasyona ihtiyaç vardı. Bu da hazdır. O haz olmasaydı eğer belki de insanlar bu cinsel ilişkiye girip boşalma derdine bile girmeyeceklerdi. Çünkü bunu bir dert olarak bile görebileceklerdi. Dolayısıyla soyun devamı ve aslında üremenin gerçekleşmesi için birlikte olunan çiftlerin cinsel ilişkiye girmeleri gerekmekteydi. Ama döndüğümüz noktada, geldiğimiz noktada konu birazcık daha farklılaşıyor. Çünkü işin içine haz giriyor. Haz girdiği zaman da aslında birazcık sorunlar, birazcık da farklı temalar başlıyor. Bir diğer mevzu da az önce bahsetmiştik. Bütün canlılar için aslında üremek için gerekli olan şey boşalmadır ve diğer canlıların hepsinde boşalmanın erken olması avantajdır. Bu aslında çok önemli bir konu. Hani insan ırkı, insan nesli, insan erkeği, hatta partnerleri evet boşalmanın erken olmasını sorun ediyor olabilirler ama aslında boşalmak, yani erken boşalmak diğer canlıların hepsinde bir avantajdır. Neden? Çünkü üremek gereksinimi var ve üremenin olması için bir an önce boşalması gerekiyor diğer canlıların. Örneğin bir aslanı düşünün. Hemen boşalması gerekiyor çünkü diğer aslan sırada bekliyor. Dolayısıyla soyunu devam ettirip üremesi için bir an önce boşalması gerekiyor. Ama insan da bu var olan haz duygusundan ya da cinselliğin üremenin yanı sıra farklı özellikleri de ifade etmesinden dolayı sorunların, yani boşalmanın erken olmasının bir sorun kaynağı ortaya çıktığını Düşünebiliriz veya da söyleyebiliriz. Dolayısıyla insanoğlu, insan ırkı, insan nesli bu boşalma üzerine birazcık kafayı takmış durumda. Aslında bilinçaltımız ve yapımız avantaj olan bir konuyu dezavantajmış gibi algılıyor ve böyle yaşıyoruz ve dolayısıyla bunun çözümünü üretmekte zaman zaman zorlanabiliyoruz. Peki nedir erken boşalma? Bir tanımı var mı? Net bir tarifi var mı? Aslında çok net bir tarifi yok. Neden? Çünkü her çiftte bu birazcık farklılaşıyor. Evet, dernekler ya da toplamlar ya da kuruluşlar bunu bir tariflemişler. Bunun bir zaman tarifi yok aslında. Yani 2 dakika erkendir, 5 dakika geçtir diye bir tarif yok. Aslında şöyle bir tarif yapıyorlar ki bunu hesaplamak çok da kolay olmuyor tabii. Penetrasyon yani içeriye giriş sayısına bakıyorlar. Böyle bir sayı var. Bu sayının altındaysa erken boşalma diyor. Ama benim açımdan az önce başladığım silsileden dolayı aslında erken boşalma üremeye engel olacak kadar boşalmadır. Bu da nasıl bir şeydir? Henüz daha penis vajene girmeden önce boşalmanın gerçekleşmesi aslında temelde bir erken boşalmadır. Çünkü bu sefer üreme gerçekleşmeyecek ve aslında cinsel ilişkinin temeli olan üreme yapılamamış olacak. Diğer yandan tabii dediğim gibi bir sayılar, rakamlar var, şu kadar sayı, şu kadar dakika. Aslında çiftlerin bunu ortak olarak öne sürmeleri, yani partnerlerin ortak olarak ifade etmeleri gerekiyor. Çünkü bir partner için, bu tarafa arada sırada döneyim daha güzel oluyor. Bir partner için birkaç dakika ya da birkaç bin giriş normalken diğer partner için bu anormal olabilir. Çünkü alınacak zevk ve haz aslında cinsel ilişkinin temelini oluşturan o üreme kaygısının önüne geçmiş durumda. Peki neden böyle oluyor? Neden olabiliyor? Neden bazı insanlar daha erken boşalıyorlar? Bununla ilgili birkaç tane teori var. Şöyle başlamak gerekiyor herhalde. Erkeklerde penisin hemen ön tarafı, yani penis başı dediğimiz, glans penis dediğimiz yapı aslında en erojen bölgedir. Yani duyarlı bölgedir. Buraların çok hassas olduğunu görüyoruz. Bu daha erken boşalan, aslında istediğinden erken boşalan, aslında kontrol edilemeyen boşalma sağlayan erkeklerde. Bir diğer mevzu da özellikle bazı toplumlarda yapılan çalışmalarda çok fazla mastürbasyon yapmanın bu boşalmayı erkene çektiğini göstermekte. Neden olabilir bu? Çünkü mastürbasyon yapılan şey, eğer else el ya da diğer yapılar vajenden, yani kadın cinsel organından farklı sıcaklıkta ve farklı kalınlıktadır. Ve temas ettiği doku da farklıdır. Dolayısıyla aslında mastürbasyon yaparken tamamen kendine odaklı olan erkek birey karşı cinsle bir araya geldiğinde onun hem organının farklılığı hem de onun hissiyatının farklılığı ve erkekte oluşan acaba Tatmin edebilir miyim karşımdakini korkusu erken boşalma kaynaklarından biri olarak gösterilmekte. Bir diğer neden de her toplumda biliyorsunuz sünnet yok. Bazı toplumlarda sünnet bir rutin, bir gelenek. Bazı toplumlarda da çok erken yapılmakta. Yine bazı toplumlarda sünnet rutinde olmasa da bazı tıbbi avantajlarından dolayı yapılmakta. Sünnetin aslında kendisinden ziyade sünnet yapım tarzının farklılığı, yani iyi yapılamayan, düzgün yapılamayan sünnetlerin de yine erken boşalmaya neden olduğunu söyleyebiliyoruz. Çözümlerde neler yapmalıyız, nasıl ilerlemeliyiz gibi sorularla çok karşılaşıyoruz. Tabii mutlaka çiftleri bir araya getirmek lazım. Çünkü örneğin bazı hastalar kendilerini çok iyi anlatamadıklarında aslında var olan bir sertleşme sorununu erken boşalma olarak da algılayabiliyor. Ya da erken boşalmayı sertleşme sorunu olarak da algılayabiliyor. Dolayısıyla hastayı mutlaka iyi dinlemek gerekiyor. Biliyorsunuz hassas konular dolayısıyla her hasta bunu çok rahatla anlatamıyor. Çoğu zaman da zaten bir üroloji hekimine bile geldiklerinde farklı şikayetlerle konuya başlıyor. Örneğin işte yanım ağrıyor, işte idrar yaparken zorlanıyorum, ha bir de şu var gibi konuya giriyorlar. Dolayısıyla aslında bu konuların net bir şekilde konuşulup ifade edilmesi bizim de hastaya çözüm üretmemizde fayda sağlıyor. Özellikle bu gözlüğü de bu yüzden giydim ki sizi daha yakından dinlemek, daha yakından anlamak amacıyla. Çözümlerde yapılan birçok şey var, evet. Özellikle bu hastaların şöyle klasik bir yapısı var. Çok heyecanlı insanlar oluyorlar. Geçenlerde konuştuğumuz aşırı aktif mesane, heyecanlı mesane hastaları gibi aslında. Karakter özellikleri enteresan bir şekilde çok heyecanlı. Ben onlara, diğer hastalara senin mesanen gibi sen de heyecanlısın derken bu hastalara da senin penisin de senin gibi heyecanlı diyorum aslında. Çünkü bu bir rahatlatma cümlesidir. Çünkü hakikaten çok tedirgin geliyorlar ve çözümlerini çok ciddi bir şekilde arıyorlar ve çok heyecanlı bir şekilde arıyorlar. Bir an önce arıyorlar. Öncelikle birazcık sakinleştirmek gerekiyor. Konuyla ilgili birçok tedavi yöntemi var. Medikal tedaviler var. Yapıları birazcık hissini azaltacak yapılar var. İlaçlar var. Bazı kondom cinsleri var. Bunların hepsinin faydalı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ama özellikle benim önereceğim şey bir egzersiz türü çok daha faydalı olacaktır eğer uygulanabilirse. Bunu da şöyle anlatmak istiyorum size. Şimdi bizim idrarımızı tutmamızı sağlayan, yine geçen bölümlerde bahsettiğimiz sfinkter dediğimiz bir yapı var. Bu sfinkter erkeklerde prostatın hemen önünde yer alan şöyle kıvrımlı çizgili kas yapısındadır.
Dolayısıyla biz aslında biliyoruz ki bu sfinkterin birçok yerde etkisi var, idrar tutmada da etkisi var ama boşalma üzerinde de enteresan bir şekilde etkisi olduğunu artık rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Testislerde oluşan spermler testisin hemen kenarında birikir. Orada epididimiz dediğimiz bir yapı vardır orada. Ayrıca ardından da kanalla birlikte hemen prostatın önündeki bu sfinkterin arkasındaki yapılardan dışarı atılır. Bu atılmanın başlama anı aslında ilişki esnasında bu sfinkter dediğimiz yapının kontrolsüz bir şekilde hareketine bağlıdır. Yani istemeden hareket eder bu sfinkter. Dolayısıyla şimdi size anlatacağım şeyi yaptığınız anda bu sfinkteri kontrol edebilir hale geldiğinizde bence de en uygun olan aslında erken boşalma ya da geç boşalma değil de istenildiğinde boşalma denilen şeye ulaşabileceksiniz. Bu da nasıl olacak? Şöyle olacak. Biz bu sfinkteri eğitebiliyoruz. Aslında vücudumuzun birçok iç organı da dış organ gibi eğitilebilir. Biliyorsunuz kalp hızları bazen yavaşlatılabilir. Mesaneden birazcık bahsetmiştik. Mesane yeri geldiğinde istenildiği kadar genişletip istediği zaman küçültülebilir. Yine bu sfinkter de güçlendirilebilir ve kontrol edilebilir. Kontrol etmeyi öğrendiğimiz anda da boşalmayı aslında istediğimiz zaman istediğimiz şekilde sağlayabilecek hale gelebiliyoruz. Tabii biraz zaman alacaktır ama lütfen bu size anlatacağım egzersizi düzenli şekilde yaparsanız inanın ki sfinkter kontrolü elinizde olduğu için boşalma kontrolü de sizde olacaktır. Nasıl bir egzersiz bu? Çok basit aslında. Bahsettiğim gibi idrarı tutmamızı sağlayan yapı. Böyle bir yapı. İşeme kanalını üstten saran çizgili kas bu. Bunu biz ne zaman kullanıyoruz? Şu zaman kullanıyoruz. Mesela tuvalete gittiğimizde idrarımızı yaparken bazen tuttuğumuz için idrarımızı ne oluyor? O sfinkteri sıkıyoruz. Ve tekrar işemeye devam ettiğimiz zaman da bu sfinkteri gevşetiyoruz. İşte bu hareketi idrarımız olmadığında, evde otururken, arkadaşlar geldiğinde, dedikodu yaparken, sohbet ederken yapabilecek durumdayız. Nasıl yapacağız? Örneğin sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık, oturduk. Bu sfinkteri yani idrarımızı tutar gibi yapıp sıkıp sonra yaparmış gibi yapıp gevşeteceğiz. Bu hareketi 10 defa yapacağız. Her tuttuğumuzda da bir saniye, 2 saniye bekleyebiliriz. 10 defa yapacağız. Bunu günde 3 defa yaptığımızda bu bizim idrar sfinkteri dediğimiz boşalmanın üzerinde de çok etkisi olduğunu bildiğimiz yapı istemli halde kontrol edilebilecek hale gelecektir ve ilişki esnasında biz artık sfinkterimizi kontrol edebildiğimiz için boşalmayı da istediğimiz zaman da gerçekleştirebileceğiz. Teşekkürler. Bitti. <laughs>